Günaydın. <laughs> Dün çok hareketli bir akşam olduğu için sabah uyanamadık kahvaltıya. Ama bir şirin bir kafesi var otelin. Onun yanına geldik şimdi. Şöyle bakın, göstereyim. Şöyle bir kafe. Burada bir ne kadar Kaan yemek yedik?
90 baht.
90 bahta birer tane sandviç. Bir de şöyle meyve suları var.
90 baht da
2 tane ondan içtik.
yaklaşık işte 15.
15 liraya bir kahvaltı yapmış olduk. Zaten burada çok çeşitli şeyler yemek istiyorum bugün. Özellikle deniz mahsulleri. O yüzden çok fazla yüklenmedik. Küçücük böyle bir sandviç ve küçücük bir meyve suyu içtik. Birazdan gidiyoruz.
Nasıl gömleğimi beğendiniz mi?
Evet, Kaan'ın yeni gömleği. Harika gömlekler var. Sadece ne kadar aldık bunu? 20 liraya mı? Türk lirasıyla. 20 liraya aldık ama çok güzel, çok tiril tiril bir gömlek aldık. Belki bugün bir daha aynı alışverişten yapabiliriz. Ben de şalvar aldım ama giymedim bugün. Havanın nasıl olacağını bilemedim. Yağmur yağarsa çünkü sıkıntı yaşayabiliriz. Evet, şimdilik görüşürüz. Sonra yine birlikteyiz. Sabah akşam tuk tuk.
<laughs> Bu ülkede sabah akşam tuk tuk. Diyeceğim ben.
Evet, belki ama ileride daha mı şeydir? 60 baht burada.
Ne diyor adamın işine bak.
Bu nedir ya?
<laughs> Bak.
Adam da bizi kesecekmiş yani burada.
Küfür ettirecek bana şimdi. Aa, zaten da Hintlisi derken adamın suratına söyledim.
<laughs> Yani anlamıyoruz dilimizde.
Ama sonuçta ondan bahsettiğimi anlamış olabilir Hintli derken. <laughs>
Ama India. Olabilir.
Yo. Anlıyorum.
Buraya dün gece geldik biz. Çok güzel bir yer. Şimdi birazdan meyvelerin olduğu bir yer var.
Ama farklı şeyler var.
Oraya da istiyorum gitmek. Artık orada yiyeceğiz yani.
Burada
Kaan'ın gömleğini buradan aldık bu arada. <laughs> Kokular gelmeye başladı mı Kaan? <laughs> Ya ama McDonald's, KFC falan da var. Yani arkadaşlar buraya gelince korkmayın. Herhangi bir sıkıntı olmuyor yemekte bence. Zaten kokulardan karnınız doymuş oluyor. Onu değil mi Kaan?
Yeah. Yes, alright. Five star bak.
Starbucks da var. İlk yorumları alalım. Ben kavun suyuna benzettim.
Kavun suyu değil ya.
<laughs> Ben daha ne?
Daha farklı bir şey ya bu.
Ben beğendim.
Bakayım. <laughs> Daha farklı.
Güzel güzel.
Güzel.
Tadı çok güzel.
Daha güzel.
İlk defa yiyorum ben. Harika. İçiyorum daha doğrusu. <laughs> Şimdi pad thai yiyeceğiz. Buranın en ünlü yemeği. Söyledik, burada menüler var. Şimdi hazırlanıyor. Değişik bir deneyim olacak sanırım, değil mi?
Burada ahtapotu canlı canlı çıkartıyor.
Aa!
Tutamıyor, direkt ızgaraya.
Ay, yumurta, noodle.
Noodle dedikleri pattaya oluyor.
Aynen. Azıcık acı koyacak anladığım kadarıyla. Şu nedir peki ya?
Bunlar da karides yavrusu. <laughs>
Ay inanmıyorum, evet. Burası daha temiz gibi görünüyor. Sokak yemeklerinde.
Evet. Kokusu da zaten normal biraz.
Normal koku yani, çok beni rahatsız etmedi. Azıcık atsın diye söylemiştim, acıyı çok azalttı. Biraz sos atacak herhalde, sirkeye benziyor. Değil mi Hakan?
Sirke önemli.
Evet, mikrop öldürücü. <laughs> Bunlar ettin oğlum lan.
Ben evde nasıl yemek yapıyorsam aynı. <laughs>
<laughs> Evet, sistemleriniz aynı gerçekten.
Her şeyi karıştırarak böyle <laughs> sistemlere
Peki bu karidesleri antenli nasıl yiyeceğiz? <laughs>
çıkartan antep.
Ya nasıl yiyeceğiz bunu? Ama güzele benziyor. Kokusu yani hiç fena değil bence. Tadı da önemli tabii. Şimdi böyle bir yerdeyiz. Böyle bir çarşı gibi bir yer burası. Şimdi tadalım bakalım nasıl.
Belki de polis çekiyor hemen her şeyi Tattı mı sen?
Ben şunu tattım, güzeldi. Peynir gibi.
Tadabilirsiniz ha.
Aha.
Vallahi.
Afiyet olsun. Şunlar soya. Soya filizi şunlar. Tadı güzeldi soya filizi. Ne düşünüyorsun?
Starbucks'a gittik.
Evet.
Yetti.
Yetti mi?
Abla bir şey var mı?
Şurada krep gibi bir şey yapıyorlar. Tatlı. Evet bak şu krep. İçine Nutella sürüyor. İçine de galiba...
Bak gündüz gözüyle geçiş çekiyor.
El sallayın gençler.
Beni gidebiliriz artık. Yarısından az kaldı. Çok zor. Alalım mı?
Bak içine ne koyuyor? Bir şeyler koyuyor içine.
Alacağım mı?
Şimdi böyle bir şey yok. Adı pandom diye bir şey.
Ben şeyde değil, Starbucks'ta da var ben. Ha.
Bence gayet güzel. Kaan tadı nasıl? Neye benziyor?
Waffle altı üstü jöle.
Evet, aynen öyle. Çok güzel bir tadı var bence. Mutlaka denemeniz lazım.
Çekeyim seni, sen ne uğraşıyorsun? Ha, video mu çeker? Natalie, Peşirali.
<laughs> Ay çok korkunç. Ay.
Bir daha bağırma. Bu da yatan bu da. <laughs> Gördüğünüz gibi arkada. Bu da yatan bu da. İki biri alana bir biri bedava. <laughs>
<laughs> Sonunda Kaan'a akrep bulduk, yiyecekmiş. Şu ne ya, solucan falan mı acaba? Aa, sosis bence gayet güzel görünüyor bunlar. Ama şuraya gelmek istemiyorum şu anda. Çıldırmak üzereyim. Aa, bunlar bildiğin şey. Kertenkele.
Bak gibi nereden bulmuş? Allah'ım yarabbim.
Aa, şaka yapıyorsun, tüyleri üstünde.
Foto 10 diyor.
Fotoğraf çekmiyorum ama şu anda.
Ha, elini alıp fotoğraf çekiyor.
Bu ne ya? Meyve. Şunu gördükten sonra meyveli midem bulandı yemin ederim. Bak helal diyor aşkım. Ah.
Yengeç.
Şey ahtapot işte, şey değil mi?
Yengeç yok bak
Şu. Kalamar. Ay çok güzelmiş kalamar.
Bak
Hı?
karpuz 290.
Ay çok güzel. 69. Şu mu?
Ha, o şey başka.
Aa evet. Altındaki çok güzelmiş. Yapabiliriz bak şundan. Evet, Viyana'da binemedik. Burada bineriz herhalde. <laughs> Şurada da korku tüneli var. Ay çok komik ya bu.
450.
450 mi kişi başı? 450 baht buna binmek kişi başı.
80 lira.
Yani 80 TL. Yani çok güzel. Adamların korku anlayışı şu. Ah! Bu ne ya? Sallanıyor orada hayalet gibi şey. Beni bile korkuttunuz ya. Ne bağırıyorsunuz ya? İçeride çığlıklar çığlıklar.
Tamam, ben vereyim parayı. Sen ne istiyorsan al.
Tamam.
Ne bu?
Kalamar bak.
Nerede kalamar ya?
Ya şu kalamar ama şey.
Ben yemem onları.
Üstüme yürüyorlar ya. Buradakilerin de böyle şey cinsliği var burada. İnsanın üstüne üstüne yürüyorlar. Şöyle bak, sosisler güzel oluyor bence. Kaan bana harçlık verdi. <laughs> Bak burası şey yapmışlar bunu. Soslu yapmışlar. Timsah aşkım timsah bak. Tavuğa benziyor rengi. İnanmıyorum.
Tamam.
<laughs> Şunun içine yapmışlar.
Gece pazarı burası.
Gece pazarı değil mi bu dedikleri?
Ah, meyvelerin güzel kokularına bakar mısın? Güzel kokuyor meyveler. Şunu merak ediyorum ne olduğunu.
Daha neymiş çözebildin mi? Yok, çözemedim.
Ben şunu şey sandım.
Ananas işte.
Ananas, ananas. Evet, böyle kesiyor bunlar ananası.
Küçük ananas. Küçük ananas. Öyle mi?
Evet, evet.
Şurada da böcek var.
Aa, hani nerede? Aman Allah'ım ya. Aa, domuz sosis bak.
Burada ne bir şey daha var?
Ha?
Good?
Oh, nice.
Yes. <laughs>
Oh, okay.
No, thank you. <laughs>
Good.
Yeah, thank you.
2 günlük Bangkok seyahatimizin sonuna geldik. Üçüncü videomuz Pattaya videosunda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.